Şu yukarıdan gelen bütün sular olduğu gibi bu bölgeye geliyor.
Ya anladım, eğimli arazi.
Buradan aşağı geliyor. Heh.
O yol dere gibi çalışıyor bu sefer.
Şimdi ben şu hatta, bak şurada baksım var.
He.
Şuradan boy ızgarayla şuraya, şuranın hattını yapacağım. Şuranın boy ızgarayla şu hatta bağlayacağım. Ne var ne yok mevcutları tespit edeyim. E, borularını falan tedarik edeyim.
Aynen öyle. Aşağı iniyor. Yine ilk yokuş var ya, orada dere gibi çalışmış.
Boztepe'den aşağı inen Aynen öyle.
Onu işte çözeceğiz.
Aynen öyle.
Yok yok, o ızgara değil. Oraya boy ızgara yapar. İleride çökme geldi.
Buraya Palazoğlu'nun orada, Palazoğlu'nda şurada aşağı bir iniş var. Orada bir aksaklık olmuş ama buralar çok güzel yani. Allah'a şükürler olsun.
Burası birebir mi?
Evet. Evet başkanım. Birebir mi? Tabii tabii. İki iki bir. Yok. O şey. Yok.
Bir buçuğa bir,
Birebir.
Melek burası, Melek burası değil mi?
şura bire bir. He?
Melek'in olduğu yer neresi?
Başkanım şurası bizim şu an olduğumuz yer.
Şurada bir buçuğa bir buçuk denmiş. Bak mevcut.
Eyvallah.
Şurada ikiye iki denmiş.
İkiye giden bir buçuğa bir buçuğa düşmüş.
Bak. Yani şura ikiye iki mi?
Değilmiş.
Dün akşam bildiğiniz üzere kısa sürede anormal bir yağış oldu. Metrekareye seksen kilogram yağış düştü şehir merkezine. Tabii burada e, bu yağışta e, gerek OSKİ ekiplerimiz vidanjörleriyle, gerek e, efendim yol ekiplerimiz, gerekse e, Altınordu'ya ait olan bölümlerde de yine Altınordu ile birlikte e, büyük bir çalışma içerisine girdik. Büyükşehir olarak bütün e, alanları temizledik. Bildiğiniz gibi Umut Hastanesi'ne de e, bir taşkın yaşadı. E, taşkının ana nedeni yağış havzasının menbaasından kaynaklandığını düşünerek şu anda buradayız. Burada gördüğünüz gibi ikiye ikilik bir box yapılmış. Henüz burada inşa aşamasında olan bölümler var. Bu bölümlerdeki topraklar vesaireler, bunların hepsini kaldıracağız. Bir an önce asfaltlayacağız. Burayı da yeşile döndürerek tekrar buradan belli bir malzemenin gelmesini önlemiş olacağız. Yine Barbaros Caddesi'nde ve diğer caddelerde incelemeler yaptık. Orada eski hatlar, iki yüzlük yağmur suyu hatları yetersiz. Kömürler Pazarı'na Boztepe'den gelen yağış gölleniyor. Kömürler Pazarı'ndaki esnafın mağduriyetine sebep oluyor. Bütün bu mağduriyetleri kaldırmak adına biz oradaki altyapıyı yenileyeceğiz. iki yüzlük hattı altı yüze çıkaracağız. Hamam Deresi'nin bir dirsek yapan bir bölümü var. Orayı da kaldıracağız. Kapalı geçilmiş Hamam Deresi bilindiği gibi. Yani ha, hamamın yanından başlayıp belediyenin önünden denize dökülen dere. O box'ta tabii kapalı olması vesilesiyle sıkıntılar yarattı. Onu da açacağız. Aynı sorunları yaşamamak adına e, gerekli çalışmaları yapacağız. Ve böylece şehrimizin rahat, huzur, konforlu bir şekilde Hayatını sürdürmesine çalışacağız.